Merhaba değerli arkadaşlarım. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Teknik resimlerde zaman zaman yaptığımız bazı basit ancak sonuçları etkili olabilecek, maliyetleri ve kaliteyi etkileyebilecek hatalardan bahsetmeye devam ediyoruz. Bu kayıt bu konudaki beşinci kaydım ve bu kayıtta genel toleransların seçiminde neye dikkat etmemiz gerekir? Bu, bu anlamda, bu konuda, bu başlık altında bize yardımcı olabilecek araçlar var mıdır? Bunlara değinmeye çalışacağım. Şimdi e, bir önceki kaydımızda şunu söylemiştik. Bir teknik resim yapıldığında bir parça için birinci şartımız parçaya ait bütün boyutların teknik resme gözükmesi, parçanın imal edilebilmesi için. İkinci şartımız da şuydu. Her bir boyutun mutlaka bir toleransının olması gerekiyor. Toleranssız boyut olmaz. Çünkü toleranssız hiçbir şey yapılamaz. Bu yüzden de her boyuta mutlaka bir tolerans verilmesi gerekiyor. Ve toleransın da ne kadar önemli olduğunu, verilen toleransın hem maliyet açısından hem de kalite açısından çok kritik olduğunu, bu nedenle çok dikkatli verilmesi gerektiğini konuşmuştuk. <clears throat> Gönül istiyor ki bütün boyutlara hiç tolerans verilmesin ya da çok dar toleranslar verilsin. Her şey, bütün unsurlar mükemmel yapılsın. Bu herkesin e, gönlünden geçen bir şey ama gerçekler öyle değil. Her boyutun mutlaka toleransı var. Hiçbir boyut tam yapılamıyor. İşte burada ne kadar geniş tolerans verirsek bu boyutlara, parçanın maliyetinin de o kadar düşük olabileceğini de konuşmuştuk. Dolayısıyla geniş tolerans verilebilecek boyutlara, e, ki bunlar fonksiyonel olmayan, parçanın fonksiyonu ile, fonksiyonu ile çok ilgili olmayan boyutlar, bunlara geniş tolerans vermek tercih edilmeli demiştik. Ve şu parça üzerinde de şu montajı düşündüğümüzde yeşille işaretlenmiş boyutların daha az kritik, kritik olmayan, montajı çok fazla ilgilendirmeyen, dolayısıyla geniş toleranslar verilebilecek boyutlar olduğunu bir önceki kayıtta konuşmuştuk. Radyuslar, pahlar, büyük çap, herhangi bir yere geçmeyen gibi geniş tolerans verilebilecek boyutlarımız her zaman var. Peki bu boyutlara nasıl tolerans verebiliriz? Yani ne kadar tolerans verebiliriz? Şimdi şöyle bir şey her zaman düşünülebilir, akla gelebilir ve zaman zaman resimlerde karşılaştığımız bir durum. Diyebiliriz ki tolerans verilmeyen boyutlar için, yani özellikle genel toleranslı boyutlar için, genel tolerans verilebilecek boyutlar için toleransı boyutun üzerine yazmadan doğrudan bir notla tolerans verilmemiş boyutların toleransı artı eksi onda üçtür, artı eksi onda ikidir, artı eksi onda beştir gibi tek bir rakam yazabiliriz. Bu bazen tasarımcıların kullandığı bir yöntemdir. Yanlış bir şey de değildir.
Örneğin şöyle bir parçada, yani elle tutulabilir mertebede bir parçada şu çap çok kritik değilse, bu çap çok kritik değilse, kalınlık çok kritik değilse, tam boy çok kritik değilse, işte burada görünen yeşil işaretlenmiş kritik olmayan boyutlar için hepsi için artı eksi onda iki tolerans verebiliriz. Çünkü buradaki boyutlar birbirine yakın, yakın mertebede boyutlar. Ancak parçalar büyümeye başladıkça, bu parça bir metre, iki metre boyutta bir parça olmaya başladıkça, boyutlar birbirinden çok farklı olmaya başladıkça bütün boyutlara aynı toleransı vermek çok gerçekçi olmamaya başlıyor. Çünkü boyutlar büyüdükçe, parçalar kalınlaştıkça, çaplar büyüdükçe dar toleranslar vermek maliyetleri artırmaya başlıyor. Bu yüzden genel bir yaklaşım olarak genel toleransı boyutla ilişkilendirmek, boyut ne kadar büyükse genel toleransı o kadar artırmak doğrudur ve bu resimlerde uygulanmaya çalışılır. İşte bunu yapmanın en kolay yollarından, en yaygın yollarından bir tanesi de bir standart kullanmak. I S O yirmi yedi altmış sekiz adı verilen, aslında bir D I N standardı olan, daha sonra I S O tarafından da kabul edilmiş ve bütün dünyada kullanılan, ülkemizde de kullanılan bir standarttan bahsediyorum. Bu standart iki bölümden oluşmakta. I S O yirmi yedi altmış sekiz. Bu kayıtta sadece birinci bölümü konuşacağız. Yani I S O yirmi yedi altmış sekiz tire bir. Teknik resimlerde I S O yirmi yedi altmış sekiz tire bir ibaresi geçtiğinde resmin altında bunun anlamı şudur. Doğrusal boyut ve çaplar için genel toleranslar var demektir. Ve toleranslar da buradan alınır. Burada görüldüğü gibi boyutlar büyüdükçe tolerans da artmakta. Bizim düşündüğümüz, beklediğimiz bir şey. Ve ayrıca dört farklı kategoriden bahsedilmekte. F, M, C ve B. F ince, fine, M medium orta, C coarse kaba, B de very coarse, çok kaba anlamına gelen semboller. Ve talaşlı imalatta geleneksel olarak, ki bu doğru bir yaklaşımdır bence de, talaşlı imalatta bildiğimiz geleneksel yöntemlerle C N C'lerle işlenen parçalarda daha çok M kullanılır makine parçalarında. F'yi ağırlıklı olarak kalıp, aparat, fikstür gibi biraz daha kritik, önemli olduğunu düşündüğümüz işlerde genel tolerans e, olarak kullanırız. C'yi biraz daha kaba, döküm, dövme gibi işlerde, B ise çok kaba diyebileceğimiz işte çelik konstrüksiyon, kaynaklı imalat gibi işlerde kullandığımız olur. Dolayısıyla birçok tasarımcı resminin altına eğer parça makine parçasıysa şu ibareyi yazar. I S O yirmi yedi altmış sekiz tire bir M. Yani M sembolünü de koyduğumuzda Bunun anlamı şudur. Genel not olarak resmin altında. Bu tablonun M kategorisi kullanılacak. Ne için? Doğrusal boyut ve çaplar için. Yani kalınlıklar, genişlikler, iç çaplar, dış çaplar gibi doğrusal boyutlar için buradaki tolerans, belirtilen toleranslar kullanılacak. Dolayısıyla burada işte ikinin, yetmişin, beş nokta ikinin, onun, kırk dördün toleransı, yeşil işaretli boyutların toleransı buradan alınacak. yetmişin toleransı otuz ile yüz yirmi arasında olduğu için artı eksi onda üç. Ancak ikinin toleransı sıfır nokta beş ile üç arasında olduğu için artı eksi onda bir. Dolayısıyla kullanımı son derece kolay ve bilinen bir tablo. Ancak bir resmin altına bu not yazıldığında, I S O yirmi yedi altmış sekiz bir M uygulanacak belirtilmeyen toleranslar için notu yazıldığında bir tablomuz daha var. O da ikinci tablo, pahlar ve radyüsler için, yuvarlatmalar için kullanılacak tablo. Örneğin şurada demişiz ki aksi belirtilmedikçe keskin köşeler bir çarpı kırk beş pah kırılacak, R bir sıfır yuvarlatma yapılacak. Peki pahlar kırıldı parçada. Şurada bir çarpı kırk beşlik bir pah kırıldığını varsayalım, kırılmış olduğunu ve iç köşelerde sıfır sekizlik ya da birlik radyüs yapılmış olduğunu varsayalım. Bunların toleransı ne olacak? Çünkü hiçbir şey tam yapılamaz. O pahın yüksekliğinde bir tolerans olması gerekir. Buradaki bir radyüsünde toleransın olması gerekir. İşte resmin altına bu yazılmışsa M kategorisini kullanacağız. Burada F ve M aynı kategoride, aynı değerlere sahip, tolerans değerlerine. C ve B de yine aynı tolerans değerlerine sahip. Pah değerimiz bir, yani sıfır beş ile üç arasında olduğu için toleransımız artı eksi onda iki olacak. Yuvarlatma istenen yerlerde radyüs dediğimiz nominal değer bir olduğu için yine tolerans artı eksi onda iki olacak. Burada tabii şuna dikkat etmek gerekiyor. Tasarımcının dikkat etmesi gerekiyor. Bu tablo sıfır nokta beşten başlıyor. Bir önceki tablo da öyleydi. Yani boyut tablosu da öyleydi. sıfır nokta beşten daha küçük bir nominal değer varsa o değerin toleransı doğrudan belirtilmeli. Çünkü bu tabloda yer almıyor. Veya alt, işte büyük bir radyüs varsa artık boyuta girer. Dolayısıyla bu tablonun içerisinde yer alan aralıktaki boyutlar için bu tablo geçerli. Teknik resmin altına I S O yirmi yedi altmış sekiz bir M yazılmışsa üçüncü bir tablo var. Bu standardın birinci kısmının üçüncü tablosu. Üçüncü tabloda açılar için genel toleransları tarif eder. Yani parçanın üzerinde bir açı değeri varsa, örneğin şuradaki kırk beş derece gibi, birbiriyle açılı duran unsurlar varsa, işte eksenler, yüzeyler, bir eksenin bir yüzeye açılı durması gibi ve burada resimde sadece açı değeri yazılmışsa, nominal değer, herhangi bir tolerans belirtilmemişse resmin üzerinde ve yirmi yedi altmış sekiz bir M'de yazılmışsa bu açının toleransı da yine üçüncü tablodan alınmak durumunda. Ancak bu tabloyu kullanırken biraz dikkatli olmak gerekir. Genellikle yanıldığımız, kullanıcıların yanıldığı bir nokta vardır. Şuradaki değerler milimetredir. Yani toleransın, açının, resimde belirtilen bir açının karşılığı olan genel toleransı bulmak için buraya birimi milimetre olan bir değişken koymak gerekir. Bu değişken de şöyle tarif edilmiş. Açı iki, uns-, iki unsurdan oluşur. Örneğin şurada kırk beş derece şu çizgiyle şu çizgiden oluşuyor. Şu deliğin ekseniyle merkez eksenden geçen bir çizgi, yine merkez eksenle şu deliğin ekseninden geçen bir çizginin arasında kırk beş derecelik bir açı öngörülmüş. İşte bu açının toleransını sorgulayacağız. O zaman birçok arkadaşımız yanlışlıkla şunu yapar. kırk beş dereceye buradan bir yer bulmaya çalışır. İşte kırk beş derece on ile elli arasında diye düşünüp tolerans budur diye düşündüğümüz olabilir. Bu çok yaygın, yanlış bir uygulamadır. Oysa buradaki değerlerin birimi derece değil, dakika değil, milimetre. Buraya bir birimi milimetre olan bir birim değer koymamız gerekir. Bir değişken koymamız gerekir. Bu da şöyle tarif edilmiş. Açıyı oluşturan iki unsurdan <clears throat> kısa olanın boyutu konacak. Burada kırk beş derecelik açı oluşturan iki unsur var. Şuradaki çizgi ve buradaki çizgi ve ikisinin boyu da aynı. Ne kadar? elli dördün yarısı kadar. Bölüm dairesi çapının yarısı kadar. Dolayısıyla yirmi yedi milimetre. Yani buraya yirmi yedi milimetre nereye uygunsa oraya koyacağız. on ile elli arasında. Tesadüfen buraya denk geldi. Bu çok daha büyük bir çap olsaydı, çap elli dört değil de yüz seksen dört olsaydı o zaman yüz yirmi ile dört yüz arasında diyecektik. Veya daha küçük olsaydı, işte ona kadar olsaydı şuradaki çap, yarı çap, e, e, açıyı oluşturan çizginin uzunluğu, o zaman bir derece diyecektik. Demek ki artı eksi otuz dakika. Yani bu tabloyu kullanırken buna dikkat etmekte fayda var. Çünkü önemli bir konu. Dikkat edilirse ilk iki tabloda, yani boyutların genel tolerans tablosunda ve pahların, radyusların genel tolerans tablosunda boyut ne kadar büyürse ya da pah radyus ne kadar büyürse nominal değer, tolerans o kadar büyüyordu. Çünkü büyük işleri yapmak daha zor. Büyük unsurları işlemek daha zor, hassas işlemek daha zor. Burada ise boyut büyüdükçe tolerans daralmakta.
Neden? Çünkü şuradaki yarıçap büyüdükçe açıdaki hatanın etkisi artmaya başlar, sapma artmaya başlar. Bu en çok kalın parçalı denilen deliklerde karşımıza çıkar. Bir parçanın kalınlığı çok fazla olmadığında, üç beş milimetre olduğunda şuradaki deliklerin dikliği, yüzey dikliği çok da etkili olmaz montajda. Delikler birazcık eğri bile olsa cıvatalar boşluğu kullanarak karşıya geçebilir. Ancak kalınlık arttıkça cıvatanın alacağı yol uzayacağı için aynı diklik bozukluğuna sahip bir delikte deliğe kalın bir parçada cıvata geçmeyebilir. İşte bu nedenle boyutlar uzadıkça açıları, diklikleri daha iyi kontrol etmek gibi bir ihtiyaç var. Bu yüzden tablo bu şekilde düzenlenmiş. Bu tablonun standardın ikinci kısmı da var. yirmi yedi altmış sekiz tire iki. O daha çok genel geometrik toleranslar için kullanılır. İleride belki o konularda da kayıtlarımız olacak. Oradan takip edebilirsiniz. Demek ki genel tolerans verirken, yani şu parçada işte çok kritik olmayan, kırmızılar kritik boyutlarda onlara özel toleranslar vereceğiz. Çok kritik olmayan boyutlar toleranslandırılırken her boyuta tek tek tolerans vermek yerine ya da her boyuta aynı tolerans vermek yerine yirmi yedi altmış sekizi kullanmak hem bütün dünyanın kullandığı ya da dünyanın büyük bir çoğunluğunun kullandığı bir dili kullanmak anlamına gelir ve kolay anlaşılmamızı sağlar. Özellikle kaliteciler için son derece önemli bir standart. Bütün kalite kontrol laboratuvarlarında işte bir başucu dokümanı gibi asılı duran tablolar kullanmakta büyük yarar var. Bunları iyi bilmekte ve kullanmakta büyük yarar var. Evet, umarım bu paylaşımda, bu kayıtta sizler için faydalı olacaktır. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum, saygılar sunuyorum.